Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün on altı Mart iki bin yirmi iki Çarşamba. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Dünyanın önde gelen kripto paralarının güvenilir bir şekilde alım satımını sağlayan Coinpara, web'de beta ile yenilendi. Yeni desteklenen yüz ve yeni desteklenen ağlarla yatırımcıya ulaşan kripto alım satım platformu teknolojik gelişmelerin ışığında büyümeye devam ediyor. Coinpara artık B S C ağ ile desteklenirken ağ üzerinden yatırma ve çekme işlemleri kolayca yapılabilecek. Coinpara'da kullanıcılar fonlarının yüzde doksan dokuz nokta beşini çoklu imzalı soğuk hava deposunda da tutabiliyor. Platform ayrıca DDoS koruması, yani dağıtılmış hizmet reddine karşı koruma sağlamak için oluşturulmuş gelişmiş dağıtılmış sistem mimarisiyle de dikkat çekiyor. Marketing Türkiye için Xsight araştırmasının gerçekleştirdiği en sevilen marka yüzleri araştırmasının sonuçları açıklandı. Coinpara'nın reklam yüzü, Türk futbol tarihinin efsane ismi Sergen Yalçın da sporcular arasında en çok sevilen marka yüzlerinden biri oldu. Coinpara ile yaptığı işbirliği ve çekilen reklam filmleriyle adından söz ettiren Sergen Yalçın, üç filmlik reklam serisiyle ekranlardaki yerini aldı ve ilgi odağı oldu. Facebook, yeni adıyla Meta'nın C E O'su Mark Zuckerberg, yakın zamanda Instagram'a N F T özelliğinin geleceğini söyledi. Zuckerberg, A B D'de düzenlenen South by Southwest konferansında yaptığı konuşmada yakın vadede N F T'leri Instagram'a entegre etmek için çalışıyoruz. Bugün tam olarak nasıl bir şey olacağını açıklamaya hazır değilim dedi. Ayrıca Zuckerberg, önümüzdeki aylarda kullanıcıların Instagram üzerinde N F T mint etmelerini umduğunu söyledi. Dünyanın en büyük ikinci ödeme işlemcisi olan American Express, N F T ve Metaverse odaklı ticari marka başvurusunda bulundu. American Express'in özellikle şirketin adı, logosu ve sloganlarını kaydetmek için yedi yeni ticari marka başvurusunda bulunması dikkat çekerken, şirketin bu hamlesi Metaverse'de genişlemeyi ve markalı teklifler vermeyi planladığının da işareti olarak yorumlandı. Coin Haber'de kripto piyasalarında son duruma baktığımızda Bitcoin yirmi bir otuzda Fed'in faiz kararı ve piyasaya vereceği mesajlar öncesinde kırk bin iki yüz seksen beş dolar seviyelerinde seyrediyor. Ethereum'da iki bin altı yüz yetmiş üç dolarlık bir fiyatlama var. Günün en çok artan coinlerinde G R T altı lira, M I R yirmi yedi lira, Batsa on üç liranın üzerinden işlem görüyor. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.